Birinci Dünya Savaşı sonrası Birmingham'ın yeraltı çetesi Shelby ailesinin hikayesini anlatan Peaky Blinders'ta. 5. sezondan önce Tommy'nin kardeşi John ölmüş, Arthur İtalyan asıllı Amerikalı mafya Luca Changretta'yı öldürmüş, Tommy Alfie Solomons'u Changretta ile işbirliği yaptığı için vurmuş, Michael Amerika'ya gitmiş, Tommy de milletvekili olmuştu. Peki sonra neler oldu? Final sezonuna doğru gün sayarken en son 2019 yılında izleyiciyle buluşan dizinin 5. sezonunda neler olduğuna bir göz atalım. 2 yıl sonra tarih Ekim 1929. Arthur intikam meleklerinden Shelby ailesini hiç duymadıkları için istedikleri teminatı onlara vermeyeceklerini yazan bir mektup alır ve bunu Tommy'ye söyler. Tommy de Finn'i arayıp ona Aberama ve Isaiah'ın intikam meleklerine kendilerini tanıtmalarını söylemesini ister. Bu arada Michael, Detroit'teki Shelby şirketinin ofisinde Wall Street'in çöktüğü haberini alıp şaşkına döner ve hemen Arthur'u arayıp borsanın çöktüğünü Tommy'ye haber vermesini söyler. Arthur bu haberi hemen Polly'e verir. Polly de Birmingham'a doğru yola çıkar. Michael da eşi Gina ile hemen İngiltere'ye dönmek için yola koyulur. Herkes bir arada olduğuna göre Tommy'nin isteği üzerine bir yönetim kurulu toplantısı düzenlenir. Tommy toplantıda Shelby şirketinin fonlarının büyük bir kısmı Amerika'da da olsa da onlar için yine de bir umudun olduğunu, ikinci bir gelire sahip oldukları için borsa düzelene kadar iyi durumda olduklarını söyler. Tommy Avam Kamarası'nda Oswald Mosley ile tanışır ancak kendisinden pek hoşnut olmaz. Zaten bu sezonda gerçekleşen çoğu olay bu tanışmayla gelişir.
My name's Mosley, by the way, Oswald Mosley.
Yeah, I know who you are.
Our constituency borders yours. And let me just say, you've come to my attention.
Tommy'ye Belfast'tan gelen telefonda Yüzbaşı Swing adında biri Michael'ı Tommy'nin ölmesini isteyen insanlarla anlaşmalar yaparken bulduklarını, eğer isterse Michael'ı orada öldürebileceklerini ya da İngiltere'ye gönderebileceklerini söylemesi üzerine Tommy hemen eve göndermelerini ister. Michael eşi Gina ile İngiltere'ye vardığında Arthur ve Tommy Michael hakkındaki söylentileri kesinliğe kavuşturmak adına Polly ve Michael'la buluşur. Michael Boston'da Shelby şirketinden para çalıp film endüstrisine yatırmayı ve Kaliforniya'ya taşımayı düşündüğünü ancak eşi Gina'nın onu bu düşüncesinden vazgeçirdiğini söyler. Tommy gemide neler olduğunu sorması üzerine Michael, Gina ile gemide evlenirken buldukları şahit Belfast'lı gemi katibin Tyrone'da viski imalathanesi olan bir arkadaşı olduğunu, mallarını Amerika'ya sokmak istediklerini ancak Michael'ın daveti üzerine gemiye geldiklerinde viski imalatçısı olmadıklarını, Tommy hakkında ileri geri konuşan Glasgow'lu İskoçlar olduğunu, gemiye giren İrlanda Cumhuriyet Ordusu komutanının onlara Billy Boys dendiğini söylediğini anlatır.
O sırada da ormanda Billy Boy şarkısını söyleyen bir grup Aberama'yı vurup oğlu Bonnie'yi öldürür ve Aberama'ya Nottingham ile Cheltenham'a kadar bütün yolları alacaklarını Tommy'ye iletmesini söylerler. Tommy, Arthur ve Michael Mosley ile konuşmak için Londra'ya giderler. Toplantıda Mosley, Tommy'ye kuracağı yeni partide başkan yardımcısı olması teklifinde bulunur. Bu arada da Polly, Billy Boys tarafından yaralanan Aberama'yı hastaneden çıkarır. Bunu fırsat bilen Aberama, oğlu Bonnie'nin intikamını almak için bir grup adamla Billy Boys'u bulmak için İskoçya'ya gidip çetenin lideri Jimmy McCavern'a yaptıklarının cezasız kalmayacağını içeren bir mesaj iletir. Tommy, Mosley ile tekrar görüşüp partinin ne zaman kurulacağını öğrenince öğrendiği bilgileri kız kardeşi Eda'nın sevgilisi Albay Ben Younger'a anlatır ve Mosley'e karşı muhbirlik yapmasının kraliyet tarafından onaylanıp onaylanmadığını sorar. Jimmy McCavern da topladığı adamlarla Aberama'nın kaldığı kampa baskın yapar. Ancak kampta onları bekleyen büyük bir patlama ile karşılaştıklarında McCavern bunun Peaky Blinders ve Billy Boys arasında bir savaş olduğunu söyler.
So, Tommy Shelby, it's war you want. It's war you shall have.
Her ne kadar Peaky Blinders ve Billy Boys arasında gerginlikler sürse de birlikte iş yapmaktan kaçınmazlar. Jimmy McCavern Birmingham'a varır ve bir iş için Tommy ile ateşkes yapar. Tommy, Arthur'la bir barda Birmingham'ın milletvekili olarak seçmenlerin şikayetlerini dinledikleri sırada Brilliant Chang adında Çinli bir adam cebinden çıkardığı afyonu göstererek birlikte iş yapmaları teklifinde bulunur. Başta Polly ve Arthur bu işi kabul etmezler. Ancak Tommy, Michael'ın şirket içindeki pozisyonu geri alacağını ve tekrardan güvenlerini kazanması için bir fırsat olduğunu söyleyince Polly işi kabul eder. Ancak Michael bu işe olumlu bakmadığını, eşi Gina'ya da danışmak istediğini söyleyince Polly, Gina'nın bu işteki paraya hayır demeyeceğini söylemesi üzerine Michael da işi kabul eder. Tommy eşi Lizzie'nin doğum günü için bale gösterisinin de olduğu bir parti düzenler ve Mosley de dahil herkesi davet eder. Bale gösterisi bitince Mosley kuracağı yeni parti insanlara tanıtır. Tommy ise Mosley'nin ona verdiği bilgileri Ben Younger'a iletiyordur. Ancak Younger'ın başı derttedir. Mosley hakkında haber yaptığı için üstlerinden tepki aldığını ve birileri tarafından tehdit edildiğini söyler. Tommy'nin yanından ayrıldıktan sonra arabasına bindiğinde ise bir patlama gerçekleşir ve hayatını kaybeder. Akıl hastanesine giden Tommy, burada savaş yıllarından tanıdığı aynı zamanda iyi bir keskin nişancı olan eski arkadaşı Barney'i ziyaret edip buradan en kısa sürede çıkacağını söyler.
Barney, you have no hands. There is no daylight. And you don't want to die.
No, I don't. Because one day things might change.
Arthur bu haberi duyunca meraklanıp nedenini sorduğunda ise Tommy, Oswald Mosley konuşma yapacağı sırada onu vuracak kişinin Barney olacağını söyler. Bir aile toplantısı sırasında Michael artık bazı şeylerin değişmesi gerektiğine değinir. Eşi Gina ile birlikte Shelby şirketini Amerika'ya kadar genişletmek istediğini, yaptıkları afyon işi sayesinde daha çok kazanacaklarını, bu yüzden kendisinin genel müdür olarak Tommy'nin ise daha arkalarda kalacağı ve şirket içi işlerle ilgileneceği bir düzene geçilmesinin gelecek için daha iyi olacağını önerir. Ayrıca Amerikalıların eski moda, yasa dışı bir jilet çetesiyle iş yapmak istemediklerini de söylemesi üzerine Tommy çok öfkelenir.
The Americans don't want to deal with an old-fashioned backstreet razor gang. Those days are done.
Ama başında çok daha can sıkıcı bir iş vardır. O da Oswald Mosley suikast girişimi yapmak. Hatta bu iş için 4. sezonda öldü sandığımız Alfie Solomons'dan yardım ister. Sonunda Mosley'nin partisi için yapacağı miting günü gelir. Her şey Tommy'nin planına göre işliyordur. Mosley'i vuracak Barney yerini almış, sadece Tommy'den gelecek işareti bekliyordur. Aberama da Mosley'nin arkasını kollayan ve oğlunun katili McKevern'dan intikamını alacak zamanı beklerken işler planladıkları gibi gitmez. Birisi çoktan olacakların haberini uçurmuştur. Barney birileri tarafından vurulmuş, Aberama intikamını alacağı sırada öldürülmüş, Arthur da kendisine yapılan bir saldırı girişiminden son anda kurtulmuştur. Tommy bunları kimin yaptığını düşünürken eski ölen eşi Grace'in hayalini görür ve kafasına bir silah doğrulttuğu sırada 5. sezon burada biter. Peaky Blinders her ne kadar ardına bıraktığı sorularla 6. sezon için sabırsızlandırsa da Helen McCrory'nin üzücü kaybıyla Polly teyzemizi tekrardan görüp göremeyeceğimize ayrı bir merak konusu. Siz de hem dizi hakkındaki düşüncelerinizi hem de en son nerede kalmıştı dediğiniz dizileri yorumlara yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.